Abi.
Harika zamanlama.
Help!
Alana düştüm ben.
Abi biri bana sıkıyor. Hep sıkıyorsun. Hiç durmuyorsun. Baygını kaldırdı.
Kaldırmadı o.
Ah be.
Bunları.
Aa, Emre sıkıyor.
Yok.
Hayır o. Emre sen nereye ateş ediyorsun?
Nasıl devre?
Diğerleri evde galiba.
Diğerleri değil. Bir kişi kaldı.
Ha, bir kişi evde o zaman. Aynen.
Evet, işaret attığım evde.
Evet, onun balkonundaydı adam.
Ay sıçayım bombanıza yeter o. Kanki yakacaklar seni, aşağı atla.
Balkona atman lazım. Balkona.
Ya ben gidiyorum sıçar içine.
Adam şeyde, üst katta.
Odada.
Devrem ne canın gidiyor ne adam ölüyor.
Adam bana vuramıyor.
<laughs>